3 Ocak İran Devrim Muhafızları Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani ABD tarafından düzenlenen füzeli saldırıda Bağdat Havalimanı'nda öldürüldü. 14 Ocak Avustralya'daki orman yangınları şiddetlendi. Ülke tarihinin en büyük orman yangını olarak tarihe geçen felakette 1.1 milyardan fazla hayvan ve en az 33 kişi öldü. 24 Ocak Elazığ'da merkez üssü Sivrice ilçesi olan 6.8 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Elazığ ve Malatya'da 41 kişi hayatını kaybetti. 4 Şubat Van'ın Bahçesaray ilçesinde minibüsün üzerine çığ düşmesi sonucu 7 kişi hayatını kaybetti. Bir gün sonra çığ altındakileri arayan ekiplerin üzerine de çığ düştü. Her iki olayda toplam 42 kişi hayatını kaybetti, 84 kişi yaralandı. 5 Şubat İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'nda bir uçak pistten çıktı. 183 kişinin bulunduğu uçakta 3 kişi yaşamını yitirdi. 27 Şubat Hatay Valisi Rahmi Doğan, İdlib'de rejim unsurlarının hava saldırısı sonucu TSK mensuplarına yönelik hava saldırısında 33 askerin şehit olduğunu açıkladı. 28 Şubat Türkiye'nin sığınmacıların Avrupa'ya geçişine engel olmayacağı yönündeki haberlerin ardından çok sayıda sığınmacı aileleriyle birlikte sınır kentlerine gitmek için şehirler arası otobüs terminallerine akın etti. 11 Mart Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Türkiye'de ilk koronavirüs vakasını açıkladı. 12 Mart Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında Covid-19 salgınına yönelik toplantının ardından İlkokul, ortaokul ve liseler 16 Mart itibariyle bir hafta tatil edildi. Öğrencilerin 23 Mart'tan itibaren bir hafta süreyle evden internet ve televizyon kanalları üzerinden eğitimlerine devam edeceği açıklandı. Üniversitelerde 16 Mart'tan itibaren tatil edildi. 16 Mart koronavirüs önlemleri kapsamında camilerde cemaatle namaz kılınmasına ara verildi. Özel kreş, gündüz bakım evleri ile özel çocuk kulüpleri tatil edildi. 23 Mart ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileri için uzaktan eğitim Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un verdiği ilk dersle başladı. 6 Nisan İngiltere Başbakanı Boris Johnson koronavirüse yakalandı ve hastanede tedavi gördükten sonra taburcu oldu. 10 Nisan İçişleri Bakanlığı genelgesiyle hafta sonu boyunca Covid-19'la mücadele kapsamında 30 büyük şehir ile Zonguldak'ta sokağa çıkma kısıtlamasına gidileceği açıklandı. Marketler, fırın, bakkal ve akaryakıt istasyonları önünde kuyruklar oluştu. 23 Nisan sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yıl dönümü ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı evlerde kutlandı. Vatandaşlar saat 21'i gösterdiğinde çocuklarıyla balkon ve pencerelerinden İstiklal Marşı'nı coşkuyla seslendirdi. 10 Mayıs 22 Mart'ta sokağa çıkmaları kısıtlanan 65 yaş ve üzeri vatandaşlar 50 günlük aranın ardından dışarı çıktı. 25 Mayıs ABD'nin Minneapolis kentinde siyahi Amerikalı George Floyd polis şiddeti sonucu hayatını kaybetti. Floyd'un ölümü dünya çapında protestolarla birlikte bir kargaşaya neden oldu. 27 Mayıs Demokrasi ve Özgürlükler Adası törenle açıldı. 1 Haziran Covid-19 salgını sürecindeki yeni normal kapsamında idari izinde bulunan veya esnek çalışma sistemine dahil olan kamu personeli normal mesaiye başladı. Şehirler arası seyahat sınırlaması kaldırıldı. 4 Haziran CHP İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu ile HDP Hakkari Milletvekili Leyla Güven ve HDP Diyarbakır Milletvekili Musa Farisoğulları'nın milletvekilliği düşürüldü. 25 Haziran İstanbul Büyükşehir Belediyesi Fatih Sultan Mehmet'in orijinal portresini 770 bin sterline satın aldı. 30 Haziran Van'da 3 gün önce göle açılan bir teknenin kaybolduğu ihbarı üzerine arama çalışması başlatıldı. Teknede sığınmacıların bulunduğu anlaşıldı. Günler süren çalışmalar sonucunda Van Gölü'nde 61 kişinin cansız bedeni çıkarıldı. 3 Temmuz Sakarya'nın Hendek ilçesinde havai fişek fabrikasında patlama meydana geldi. 7 kişi hayatını kaybetti. 2 gün sonra Adapazarı ilçesinde dağlık alanda havai fişeklerin imha edilmek üzere kamyondan indirildiği sırada yine patlama meydana geldi. 3 asker şehit oldu, 8 kişi yaralandı. 21 Temmuz Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İktisat Bölümü öğrencisi 27 yaşındaki Pınar Gültekin'in cesedi Menteşe ilçesindeki Gülağzı mevkisinde ormanlık alanda bir varilin içerisinde toprağa gömülü halde bulundu. 4 Ağustos Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta limandaki amonyum nitrat yüklü tankerin patlaması sonucu en az 190 kişi öldü ve binlerce kişi yaralandı. Olayın ardından hükümet istifa etti. 21 Ağustos Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye tarihinin en büyük doğal gaz keşfini Karadeniz'de gerçekleştirdi. Fatih sondaj gemimiz 20 Temmuz 2020 tarihinde başladığı Tuna 1 kuyusundaki sondajında 320 milyar metreküp doğal gaz rezervi keşfetmiş durumda dedi. 22 Ağustos Giresun'da etkili olan şiddetli yağış Dereli, Doğankent ve Yağlıdere ilçeleri başta olmak üzere birçok yerleşim bölgesinde sele neden oldu. Selde 11 kişi hayatını kaybetti. Kayıp 4 kişi ise bulunamadı. 10 Eylül İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, 58 mülki idare amiri FETÖ soruşturmaları çerçevesinde açığa alındı. Bunların 31'i kaymakam, 17'si vali yardımcısı, 9'u hukuk müşaviri, 1'i de mülkiye müfettişiydi açıklamasında bulundu. 21 Eylül Milli Eğitim Bakanlığı'nca okullarda yüz yüze eğitim seyreltilmiş uygulamalarla ana sınıfı ve ilkokul 1. sınıflarda haftada bir gün olacak şekilde başlatıldı. 23 Eylül Ermeni güçlerinin Dağlık Karabağ yakınlarında sivil yerleşimlere ateş açması üzerine Azerbaycan ordusu karşı saldırı başlattı. 7 Ekim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 46 yıldır kapalı olan Maraş bölgesinin bir bölümü halkın kullanımına açıldı. Ayrıca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılan Cumhurbaşkanı 2. tur seçiminde Ulusal Birlik Partisi'nin adayı Ersin Tatar oyların %51.74'ünü alarak Cumhurbaşkanı seçildi. 9 Ekim Kırıkkale'de sahte içkiden zehirlendikleri şüphesiyle hastaneye başvuran 8 kişiden 7'si hayatını kaybetti. Bir gün sonra da İzmir'de sahte içkiden zehirlendikleri şüphesiyle hastanelere başvuranlardan 8'i yaşamını yitirdi. 23 Ekim İstanbul 15. Ağır Ceza Mahkemesi, İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi'nin Enis Berberoğlu'nun yeniden yargılanmasına yer olmadığı hükmüne yapılan itirazı değerlendirdi. 30 Ekim İzmir'in Seferihisar ilçesinin 17 kilometre açığında saat 14.51'de 6.6 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremde 116 kişi hayatını kaybetti. 2 Kasım İzmir depreminden 63 saat sonra 3 yaşındaki Elif Perinçek enkazdan yaralı çıkarıldı. Elif'in küçücük elleriyle itfaiyecinin parmağına tutunduğu anlar hafızalara kazındı. 3 Kasım İzmir'de meydana gelen depremden 91 saat sonra Rıza Bey apartmanının enkazından 4 yaşında Ayda Gezgin isimli bir kız çocuğu daha çıkarıldı. 5 Kasım ABD'de 3 Kasım'daki seçimlerin ardından Demokrat Parti'nin adayı Joe Biden ülkenin 46. başkanı oldu. 9 Kasım İletişim Başkanlığı Cumhurbaşkanımız tarafından yapılan değerlendirmede Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın görevden af talebi kabul edilmiştir açıklamasını yaptı. 15 Kasım Üsküdar'daki tarihi Vaniköy Camisi'nde yangın çıktı. Cami kullanılamaz hale geldi. 2 Aralık İngiltere Covid-19 aşısının kullanımına onay verdi. 8 Aralık Twitter'da yazar Hasan Ali Toptaş'a yönelik taciz suçlamaları ortaya çıktı. Toptaş önce özür diledi, ardından suçsuz olduğunu savundu. Aralık Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'ın işgali altında kalan Karabağ'ın kurtarılması dolayısıyla Bakü'de Azatlık Meydanı'nda düzenlenen törene katıldı. 19 Aralık Gaziantep'te Özel Sanko Üniversitesi Konukoğlu Hastanesi'nin Covid-19 yoğun bakım ünitesinde yüksek akım oksijen cihazının patlaması sonucu yangın çıktı. 12 kişi hayatını kaybetti. 29 Aralık Akademisyen Aylin Sözer boğazı kesilip yakılarak öldürüldü.